Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan Yalcin. Bugün sizlerle Star Wars soru cevap ve teoriler bölümünde Order 66 yani Emir 66'yı inceleyeceğiz ya da Order 66, artık ne diyeceğimizi biz de bilemiyoruz ama siz biliyorsunuz zaten ve bu konuda sıklıkla abi işte şu Order 66 mevzunu bir anlatsan, üstünden geçsen falan diye. Yani aslında temel hatlarıyla zaten biliyoruz ama ben o kavramla ilgili galakside olan biten böyle ufak tefek olayları ve ipuçlarını, daha önce bilmediğiniz ufak detayları paylaşmak istedim. Order 66 yani Emir 66 biliyorsunuz Kamino'da üretilen klonların alt belleğine diyelim işlenmiş bir kod aslında. Bu klon protokolü 66 olarak da geçiyor ismi aynı zamanda ve bu bir lafla ortaya çıkıyor işte, Execute Order 66 deyince hemen klonlar o alt belleklerine yerleşmiş emri uygular hale geliyorlar. Büyük Cumhuriyet Ordusu'nun büyük klonları diyelim. Bu emir şöyle kodlanmıştı. Jedi'lar birer haindir ve derhal yok edilmelidirler. Yani Emir 66'yı alan bir klon savaşçısı derhal yakınındaki ilk Jedi'yi öldürmek üzere kurgulanmış. Eğer tabii öyle bir şey yoksa diğer işte Jedi'ları da yok ederek yok etmeye konusunda bir emir olarak algılıyor. Çünkü Jedi'lar Cumhuriyeti yok etmek isteyen hainler olarak tanımlanmış o kodun içinde. Tabii hal böyle olunca bu arada herhangi bir sorgulama yapmadan ya niyedir, niye biz Jedi'ları öldürüyoruz falan filan yok. Order 66 Jedi'yi kes şeklinde. Tabii bu aynı zamanda büyük Jedi tasfiyesi mi diyelim, bu Jedi Purge'ün başlamasına da sebep oluyor Order 66. Bu büyük Jedi katliamı diyebiliriz belki buna. Galaksinin her köşesindeki Jedi'lar yok edilmeye başlanıyor bu emrin verilmesiyle. Ve bu büyük tasfiye, bu büyük Jedi katliamı, burada biraz kopya alayım. Anya Kuro isimli bir Jedi'ın Kofrig'in 5 gezegeninde yok edilmesiyle sona eriyor. Tabii bu genişletilmiş evrenle ilgili bilgiler bunlar. Bu Jedi Konseyi'ndeki birçok Jedi da dahil olmak üzere ilk birkaç emrin gelmesiyle ilk birkaç dakika içinde Birçok çok önemli seviyelerdeki Jedi'lar da dahil olmak üzere yok ediliyorlar klon ordusu tarafından ve çok az bir Jedi hayatta kalmayı başarıyor. Bunun sayısının ise yaklaşık 200 kadar olduğu söylenmekte. Bu arada galaksideki toplam Jedi sayısının da 10.000 kadar olduğu tahmin ediliyor. Bunların tamamı bu Jedi Purge'de yok ediliyor. Order 66 sonrası, bu Emir 66 sonrası ve bu kalan 200 Jedi'nin da işte bir kısmı kafayı kırıyor, bir kısmı bu işleri bırakıyor, bir kısmı da böyle bir sürgün hayatı yaşıyor. Bunu nereden zaten biliyoruz? İşte Yoda'nın biraz da böyle hani hafif böyle oynatarak Dagobah'a yerleşmesi ve gözlerden ırak bir şekilde yaşaması. Yine aynı şekilde Obi-Wan Kenobi'nin de Tatooine'de inzivaya çekilmesini buna örnek olarak gösterebiliriz. Bu Jedi avından, sanırım zaten o daha doğru bir tanımlama, bu katliam, purge falan derken Jedi avından ancak bu şekilde kurtulabiliyorlar. Zaten herhangi bir mevzuya bulaşmadıkları için de işte imparatorluk ya da işte Karan Dark Side'dan arkadaşlar, işte Lord Vader falan filan, onların da peşini bırakıyor, uğraşmıyorlar. Bu Jedi avında en fazla Jedi öldüren bir kişi var. O da Darth Vader. Zaten bu olay hemen 501. Lejyon'la birlikte Jedi Tapınağı'na dalıp hani çoluk çocuk demeden daha padavanları keserek başladığı hikayesinde sonrasındaki bu Jedi katliamında en çok Jedi öldüren isim Darth Vader oluyor. Emir 66'da işte 10.000 kadar Jedi var ve 200 kadarı ancak sağ kalabiliyor. Yani işte neredeyse işte o 200'ü de saymazsak 10.000 kadar üst düzey Jedi Master yok ediliyor bu Jedi avında ve konsey üyelerindense hayatta kalanlar Obi-Wan, Yoda ve Shaak Ti oluyor. Geri kalan herkes yok ediliyor ve çok acıklı bir şekilde yok ediliyor bir de üstelik. O nedenle bu Order 66, Emir 66 ve üzerine ortaya çıkan Jedi avı Star Wars galaksisi için önemli bir kilometre taşı aslında. Bütün Jedi'lar yok ediliyor. Bir kısmı işte böyle sürgünde kalıyor kendi hallerinde ve Jedi düzeni aslında ortalıktan yok oluyor. Bu neye yol açıyor? Tabii ki bu dark kafaların ortalıkta daha rahat hareket etmesine, işte Darth Vader, İmparator Palpatine ve arkadaşlarının diyelim artık galakside bir dönem rahat rahat böyle hiçbir tehditle karşılaşmadan cirit atmasına neden oluyor. Tabii bunun yanına ölüm yıldızını ve imparatorluk güçlerini, yani filo anlamında, yani savaş gücü anlamında da yan yana koyduğunuzda böyle galaksinin limonun gibi böyle suyunu sıkarak adeta ellerine alıyorlar. Palpatine, Darth Vader ve kankaları. Order 66, Emir 66 ile ilgili böyle ufak tefek ipuçları vermek istedim sizlere. Bu Star Wars işte günlükleri, teorileri vesaireleri böyle keyifli gidiyor. Özellikle de şunu söyleyebilirim ki oldukça fazla da izleniyor diğer videolara göre. Bu da benim hoşuma gidiyor, beni motive ediyor. Ama dediğim gibi çok yani kolay değil bu işler. Fırsat buldukça ben de videolar hazırlamaya çalışıyorum. Özet olarak bu şekilde. Umarım keyif almışsınızdır. Bir başka ufak incelemede yeniden birlikte olmak dileğiyle hepiniz kendinize çok iyi bakın ve güç sizinle olsun.